Merhaba. E ben buradan boğa heykeline nasıl çıkabilirim? Burada boğa heykeli varmış da biliyor musunuz?
Boğa heykeli. Ee, ben buradan, gerçi ben şuradan dolanmıştım da. Düz çıktığınız zaman sola...
Abla kusura bakmayın, rahatsız
Düz mü çıkacağım?
Estağfurullah ablacığım, buyur.
ediyorum da. Ben Çorum'dan geldim de çok açım, üniversite öğrencisiyim, hiç param yok. Yardımcı olabilir misiniz acaba?
Sen ne, niye şu an sen niye bizi rahatsız ediyorsun ki?
Hayırdır ya?
Ya bunlar dolandırıcı, bunlar yalan dolan ya.
Ama açım ben, ben
Hayır, bir şey, ama derdini anlatıyor.
Tam sen çok mu para istiyorsun?
Durur musun iki dakika?
Yok tam sen çok mu para istiyorsun?
evet.
Tam şu ayakkabımı yala. Al. Yala şu ayakkabımı.
Sen ne hadsiz insansın ya.
Ne hadsizliği, bunlar dolandırıcı ya.
Sen ne hadsizsin ya.
Bırakın ya.
Al çocuğum.
Ya verir misin şu parayı?
Sen hadsizsin ya.
Verir misin şu parayı?
Hayır, ver çocuğa. Verir misin çocuğa parayı?
Çocuğa vermeyeceğim. Size vereceğim. Böyle insanlar dolandırıcı.
Seni satın alırım ben.
Neyle? Parayla mı?
Paramla seni satın alırım. Çünkü fiyatın çok ucuz. Şu an karakteri ve kişiliğini koydun ortaya. Ablacığım o parayla kendini otel tutabilir.
Oğlum gider misin şuradan?
Çocuğa vur, dokunma çocuğa.
Dokunmuyorum. Gider misin?
Hayır, elini sürme, elini sürme, gerek yok.
Ben çocuğun gitmesini istiyorum şu anda.
Ben de senin gitmeni istiyorum, bilmiyorum ben boğa nerede? Git.